İnsan hayatı aynı burada gördüğünüz puzzle'ın parçalarına benzer. Eğer hayatınızdaki bütün parçalar doğru yerinde ise hayat mükemmeldir. Ama bu hayata hangi çerçeveden baktığınızla alakalıdır. Gün gelir hayat size oyun oynar ve büyük bir darbeyle yıkılırsınız. Sevdikleriniz, arkadaşlarınız, aileniz, sağlığınız ve daha fazlası. Önemli olan yere düştükten sonra yerden kalkabilecek gücü tekrardan kendinizde bulmanızdır. Hayata karşı sımsıkı tutunabilmenizdir. Mücadele etmenizdir. Mükemmele ve mükemmele varana kadar. Hiç beklemediğiniz bir anda o çıkıp gelir. Bir parça. Nereye koyacağınızı bilemezsiniz hayatta. Kabullendiğinizi düşünürsünüz. Hatta görmezden gelirsiniz. Ama sadece ve sadece kendinizi kandırmışsınızdır. Bilmelisiniz ki siz istedikten sonra hayatta yapamayacağınız ya da başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Hayat en büyük sürprizini de sona saklar. Bir çocuk gelir. Peki bu çocuk hayatınızın bir parçası mıdır? Ya da hayatınızda yeri her zaman hazır mıdır? Siz istedikten sonra hayata hala aynı ama aynı çerçeveden kusursuz bir şekilde bakabilirsiniz.